Gaziantep'te terzilik yapan 64 yaşındaki Ahmet Aslan, çocuk yaşta eline aldığı iğne ipliği 56 yıldır bırakmadı.
Şimdi tamam.
Ben 1969 yılında Önder Terzi diye bir ustamız vardı, Mustafa Sesli. Onun yanında çırak olarak başladım. 1982'ye kadar, askere gidinceye kadar orada çalıştım. Daha sonra askerlik görevimi Diyarbakır'da yaptım. Orada da orada evinde terzanede çalıştım. Terzane sorumlusuydum. Daha sonra gelince Antep'e kısa bir süre kaldım. Ondan sonra İstanbul'a gittim. İstanbul'da da İlhan Şerif Moda Evi'nde 1,5 yıl çalıştım. Daha sonra evlilikten dolayı Antep'e geldik. 87'den bu yana da işletmecilik yapıyorum. 64 yaşındayım şu anda, 8 yaşında başladım. Mesleğe başladığımız o günlerde bir dükkanda 4 tane çırak vardı, 5 çırak vardı. Herkes çocuğunu okutma, sanata koyma eğilimindeydi. Bizim de babam rahmetli beni bu mesleğe koydu. Ben de okumadım. Okumak istedim ama okumadım. Daha sonra içimde ukde kaldı. Çocuklarımı okuttum. Allah'a şükür 2 tane oğlum benim şu anda öğretmen. İngilizce öğretmeni onlar. Mesleğe devam ettim. İstanbul'da bu işi severek yaptım ama bu Antep'e geldiğimde o sevgim kalmadı. Şu anda emekliliğimizden dolayı yapıyoruz bu işi. Neden derseniz İstanbul, Ankara gibi bir şehirlerde mesleğin değeri var. Yani onu artık bir sanatkar olarak görüyorlar. Bizim burada sizi konfeksiyonla kıyaslıyorlar. Konfeksiyonla kıyaslayınca da konfeksiyonun geri kalmış konfeksiyonlar diyelim. Yani ucuz konfeksiyon. Bir markalı bir konfeksiyonla bizi kıyaslamıyorlar. Bu da bizim zorumuza gidiyor. Ve en kötüsü de eleman yetişmiyor alttan. Ve ben burada eğer mesleği sevmiş olsaydım Antep'te iki oğlumun birini kesinlikle terzi yapardım. Ama yapmadım. Evet, şöyle, bu mesleğin en zor tarafı çıraklık kısmı. Ona da şimdiki nesil hiç yanaşmıyor. Biz o dönemde kömürlü ütüler vardı. Şimdi mesela şu var. Bunun dışında buharlı ütümüz var. Kömürlü ütüde çocuk gelir sabahleyin, çırak gelir, ütüyü yakar. O belli süre geçtikten sonra kömür, yeniden kömür atar. Akşama kadar o şekilde olurdu. Mesela kışta, kıyamette, yazın çocuk gidecek, ustanın evinden kömürü getirecek, kayılacak o kömürler. O şekil olurdu. Şimdi bu nesil bunu mümkün değil. Hemen gelir gelmez usta bana kaç lira vereceksin diyor. Öyle dediğin zaman zaten biliyorsun ki ne mesleğe para için geliyor. Onu da öğrenemez.
Vallahi gözümün gördüğü, elimin tuttuğu müddetçe yapmaya çalışırım. İnsanlara hizmet etmeyi seviyorum. Emekli maaşımız da biraz yüksek olsa belki bırakma ihtimalimiz var ama emekli maaşımız yüksek olmaması bizi mesleği sürdürmemize devam ettiriyor. Çünkü İstanbul'da çalıştım, İstanbul'da kalfalık yapmama rağmen buranın ustalığından oranın kalfalığı iyiydi. Tamam. Tamam, bakarım duruma. Tamam tamam peki. Hadi.